İlk klanımız, ilk savaşımızı 14'e 14 yıldız olarak ve üstünlük olarak tamamladık. Yani ben belediye 12 değilim aslında, böyle bir scout olarak bir göster dersen zaten burada belediye 11 son artık vardı. Belediye 12 değilim yani, düzgün bir adam da %70 aldı. Ben ondan biraz daha %85 aldım. Tabi savaşlarımızı göstereceğiz. Replay diyeyim. Savaşlarımı hepsini tek tek göstereyim arkadaşlar. Böyle. Şöyle bir şey arkadaşlar. Şuradaki kraliçeye atmamın amacı kartal topuna ulaşması yani. Kartal topunu yok etmem. Yani. Bu yüzden bebek ejderini soldan yolladım ki kraliçe zaten sağını biraz boşalttı. Yani eğer gereksin olursa sağdan bir yükleme daha yapacağım. Bebek ejderi göndermeye çalışacağım arkadaşlar. Ve bu şekilde kraliçenin sağını solunu boşaltarak kraliçeyi kartal topuna doğru iletmek yani. Bazen de yönleri ters gidebiliyor tabii ki de, her zaman istediğimiz şekilde gitmiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar solunu boşalttım, sağını da boşaltmaya çalıştım ama maalesef burada olan savunmadan, burada olan altın deposundan dolayı kraliçe sağa doğru meyilli olacak. Keşke içeri girseydi, o zaman kartal topuna ulaşma imkanımız daha güzel olurdu. Ama maalesef.
Askerleri bayağı duruyor. Büyük ihtimalle zamandan dolayı kaybettik. Yanlışım yoksa öyleydi. 18 saniye bir ne var? Aynen. Yani kraliçe yürüse yürür arkadaşlar. Bitirir yani. Bir kendisini durduracak herhangi bir savunma maalesef yok yani. Evet. Maalesef zamandan ötürü kaybedilmiş bir savaş. Diğer köylere bakalım. Diğer köylerin savaşlarına. Evet, 2 numara üçlenmiş. Bakın köyün aynı köy, aynı şey savunma.
Bence çok güzel bir saldırı olmuş. Zaten TH11 hibrit saldırısına hiçbir şekilde dayanamıyor ve %100 3 yıldız garanti geliyor. Bu arada haberiniz olsun. Bir de uçan kışla kesinlikle alın, çok mükemmel. Uçan kışla hibrit mükemmel bir ikili yani. Diğer savaşlara biraz bakalım. Galiba 10. Belediye binası 10 küçük bir köymüş. Bayağı hatta ezik bir köy mü diyeyim. Yani 10. seviye için bence çok küçük bir köy olmuş. Zaten ki bu ejderler de bayağı bayağı yeter. Yani.
Gel bir savaşa bakalım. Dördüncü savaşa geldik. Aslında zaten burada bir kraliçe yürüyüşü yaptırsan zaten yer bırakmaz ki. Sadece zaman belki ondan ötürü kaybedebilir, o kadar. Yani başka bir şey yok aslında. Hani kraliçenin burada aptallığı var biliyor musunuz? Hani neden buraya dönmezsin kraliçe? Sen neden buraya dönmüyorsun? Bak yani ejderha vuruyor. Tamam, orduya kesinlikle yenecek ama şu an bunu yüksek bir savaşta yapsa çıldırır ya. Dönsen arkana baksana. Sonuç olarak şifacına vuruyor yani. Yani şifacın bitti abi, sen nereye gidiyorsun?
Güzel. Ve 5. savaşa gelelim. Son savaş. Arkadaşlar klanımız çok çok yeni. İdare edin. Ve böyle bir köy mükemmel. Bunu 4x'e bir oynatalım. Evet. Zaten hay hay yeter bu ejderler. Bayağı fazla zaten bu ejderler bile yani. Böyle de bunu geçtik arkadaşlar. Şöyle güzel bir savaş oldu. Yani 14-14 bizim şeyler fazla bayasında şey yaptık. Kazandık arkadaşlar. Çok güzel bir savaştı. Çok teşekkürler.